Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün batik tişört yapımını göstereceğiz. Bu arada arkadaşlar döndürmeyi falan, yani bunu katlamayı falan gösteremedim. Çünkü 2 saat uğraştım, sonunda yaptım ve videoyu başlattım. Arkadaşlar şimdi ihtiyacımız olanlar 4 bardak ve 4 tane istediğiniz renk. Ben onları daha yapmadım. Bardakları falan da getirmedim. Hemen şimdi bardakları getirip içine ılık su doldurup geliyorum ve içine boya katıp hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar iki renk yaptım. Bir iki şeyini yapayım, ondan sonra öbür iki rengi yapacağım çünkü boya bulamadım. Şimdi ikisi de pembe. Bu koyu pembe pembemsi. Bu açık pembe. Bu sizde böyle kahverengi gibi gözükebilir ama gerçekte hafif bir pembe.
Dinlediğiniz şarkıda işte benim Zeki Müren ibaresinden önce hangisi söylenmez?
Arkadaşlar hadi başlayalım. Arkadaşlar ben bunu yapıp geliyorum. Bu tarafı bu renk yapacağım.
A. Şarkılara duygu selen.
Hemen geliyorum.
Ankara'dan bol bol selamlar Aleykümselam.
Arkadaşlar yaptım ikisini.
Sizden de çok selam olsun. Aleykümselam.
Şu fazla kamerada gözükmüyor arkadaşlar bu arada, şu yok gözüküyor.
İletiyorum onlara. Emirhan küçüklüğünden beri bu yarışmaya katılmayı çok istiyordu.
Şurayı, şu beyazla bunun önlerini kıyaslayabilirsiniz.
Benim adıma başvurdu daha önce, hatta valizden dolayı.
Bir o, bir de bu
Ama katılamadı.
Babasının adı var.
18 yaşına başvurduğu gün direkt kendi adına başvurdu ve şimdi o koltukta.
yaptım. Şimdi mavi ile bir renk bulacağım işte. Hemen geleceğim. Yani geri döneceğim size.
Dediği gibi sıra dışı bilgiler
Arkadaşlar bu arada üstümü değiştirdim. Bu arada bir tişört falan değil, pembe sanmayın. Tişört değil de yarım bir şeyler deniliyor ya. Bunu yaptım. Açıyorum arkadaşlar. Bu arada üstüme giyip gösteremeyeceğim. Bu arada girişte dedim mi hatırlamıyorum. Uzun zamandır yoktum çünkü malum yaz gelmişti. Ve ben de denize falan girdiğim için video çekecek zaman bulamadım. Ancak kışlığımıza gelince video çekmeye başladım. Ama belki yine yazda gitmeyiz. Gitmeyiz. Hiç gidebiliriz demeyeyim çünkü gitmeyiz artık. Yerleştik çünkü artık buraya. Gitmeyiz. Neyse. Arkadaşlar hazır mısınız bu görüntüye? Çok güzel oldu. Anlıyorum şu an o güzelliğini. Arkadaşlar, şunun güzelliğine bakar mısınız?
Başka bir şey mi?
Arkadaşlar ben bayıldım.
Bir yıllık tamamlayıcı sağlık sigortası hediye.
Bence çok güzel oldu. Bir de arkadaşlar şuraları olacak mı bilmiyorum diyordum ya. Bence çok güzel de gösteriyor. Şuralar.
Baktım.
Bakın. Bence süper oldu arkadaşlar. Bugünlük videom buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Yeni videomda görüşürüz.